Hanımlar, örgü örerken kenar ilmeklerini bazımız öreriz, bazımız da örmeden alırız. Benim size önerim kenar ilmeklerini örgüye başlarken örmeden almanızdır. Neden bunu öneriyorum size? Çünkü kenar ilmekleri örmeden alırsanız gördüğünüz gibi ilmekler örgü bitiminde düz bir hat teşkil eder. Bu da örgünüzün dikimi için size kolaylık sağlar ve örgünüzün genişlememesine yol açar. Küçücük bir uygulamayla hep birlikte yapalım mı, ne dersiniz? Bakın, örgüme başlarken kenar ilmeği sağ şişime örmeden alıyorum ve diğer ilmekleri olduğu gibi örüyorum. Örgümün sonuna geldiğimde bu kez kenar ilmek diğer baştaki ilmek olacak. Örgünün arka yüzünde de yine aynı işlemi birlikte uygulayalım. Çabuk çabuk hemen örgümüzün arka yüzüne geliyoruz. Bakın, son ilmeği ördüm dikkat ederseniz. Ama örgünün arka yüzünü çevirdiğimde ön yüzünde ördüğüm son ilmek arka yüzün ilk ilmeği oluyor. Dolayısıyla da tekrar onu örmeden alıyorum ve örgüye devam ediyorum. Böyle yaptığınız takdirde başlangıçta da söylediğim gibi örgünüz hem düz hatlı olacaktır hem de dikerken çok rahat edeceksiniz.
Nako. Sevgiyle.